Merhaba. <laughs> Evet. <laughs> Bugün yani arkadaşlar, evet, gördüğünüz gibi saçım neden böyle diye şu anda soruşturuyorsunuz, biliyorum. Saçımı ben kuaföre gittim, tamam mı, dün? Hatta dün gittim. Bakın evim de değişik, evimi de değiştirdim. Yani her şeyi sizden bir baştan anlatayım. Şimdi oyuna ben giremedim. Tamam mı? Açtım video atmak için. Açtım oyunu, değil mi? Ondan sonra diyordu ki oyunu güncellemeniz lazım. Güncelledim, olmadı. Sonra silmeniz lazım dedi. Ben de yani Google'dan yüklediğim için öyle şeyler Google'dan güncelleme yapılmıyordu. Evet arkadaşlar ya, silmek zorunda kaldık. Evet ya, biz silindik. Yenisini yaptı. <laughs> Evet. Yani çok kötü bir şey bu. Çünkü kıyafet toplamak aşırı aşırı zor. Sildim, yükledim. Yeni bir eve taşındım gördüğünüz gibi. Bu evin ev turu bugün geliyor. Yani siz izlerken belki bugün izlersiniz. Belki yarın da izleyebilirsiniz. Bilemiyorum artık. <laughs> Uy, Dora'mız Dora. Dora arkadaşlar 3 aylık oldu. Evet. <laughs> Dora 3 aylık. Bakın arkadaşlar, bunu takınca çok tatlı oluyor. <laughs> Ya arkadaşlar bakın, Dora'nın bölümü bu kadar. Odası benim odam bu kadar ya. Kocaman. Allah Allah. Neyse gelin bir ben de birinci katı göstereyim. Çünkü videoyu burada bitiremem. Birinci kat çok en sevdiğim katlardan birisi olduğu için birinci katı gösterelim. Hem de biraz yemek yiyelim. Aa, benim kıyafetim nerede? Neyse. Bu en sevdiğim ikinci odalar. Evet, çok güzel bu oda. Hep bu odada oturdu. Evet arkadaşlar. Geldi, hep bu odada oturdu. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Hani ben yukarıdayken dedim ya hep şey gelebilir diye. Ev turu bugün gelebilir diye ve ama bugün gelmeyebilir. Yarın da gelebilir. Yani bugün gelecek diye heveslenmeyin. Yarın da gelebilir. Tut şunu Alex. Maria tutsun. Evet, buralar böyle. Buralarda tabii ki de oyunu daha yeni yüklediğim için hiçbir yerden eşya almadığım için buralar raflar şu anda boş. O yüzden raflar eşyalar gelecek. Ya Maria. Maria diyorum. Bir şey getir. Dora'nın ben sandalyesini getireyim şuradaydı. O bu filmi izlesin. Maria bu filmi çok sevdiği için alıştırdı ona. Alıştın ya, çok güzel o film.
Anne sen kardeşinin yanında dursana. Tamam. Baba bırak beni. Baba bıraksana. Bırakamıyorum. Arkadaşlar oyuna bir şey oldu. Yani Maria Alex'in elinden çıkmıyor. Neyse orada kalsın. Bu arada arkadaşlar saçım nasıl? Yukarıda söylemiş miydim hatırlamıyorum da. <laughs> Saçımı değiştirdim. Arkadaşlar burası var çok güzel. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Bu adı neydi bu üçgen şeyin adını unuttum. Neyse adı neyse artık bu nerede satılıyor arkadaşlar? Yani bilen var, YouTuber olanlar varsa lütfen atsın bunun nerede satıldığını ya. Bulmak istiyorum. Buradaki bu eşya bölüm yemek bölümünde de yani yok.
Sana bir soru. Bu ürünü gördüğünde ilk aklına gelen nedir? Benim aklıma evet, Mango Wasabi'den mangolu ananaslı bir içecek geliyor.
Ve onu da atmıyorum tabii ki. Burada da yemekler var. Bozulmuyor bunlar arkadaşlar. Hep burada duracaklar.
Peki gerçeğin ne olduğunu söyleyeyim. İçinde %0.1'i bile meyve olmayan tamamen yapay meyve aromaları ile yapılmış sütlü bir içecek.
Yani şimdi mutfağım çok güzel bence ya.
Türk Gıda Konseyi kurallarına göre görselin olduğu yerde aromalı diye belirtilmesi şart.
Bakın dolabım böyle güzel. Bir şeyim var.
Bu üründe de altta belirtilmiş.
Çekmecelerim böyle.
Belirtilmiş de aceleyle alışverişini yapan bir babanın çocuğunu çekiştirdiği bir annenin dikkatini çekermiş.
Size son katta göstereceğim. Buraları daha bir şey koymamışım. Bunlar böyle böyle böyle.
O yüzden alışveriş yaparken lütfen etiket okumayı unutmayın.
Bla bla bla. <laughs> Ya biz aşağı kata gelmesek? Evet. Ben gelmek istemiyorum. Tamam siz oturun. Ben gideyim. Ay doğru bu odayı göstermiş. Bu ev turu gibi oldu zaten. Ev turu atmama falan gerek falan yok. Sadece eşyaların nerede olduğunu söylemedim. Geldim. Arkadaşlar bu çiçeğe baksanıza çok güzel. Böyle bir çiçeğim var. Çok güzel. Alex aldı bana. Buralar yani bomboş daha. Hiçbir şey koymadım. Burası böyle. Bunu yapabilirsin. Hayvanlarımız nerede? Aa ben de hayvanları almadım. Bunu veterinere götürmüştüm. Hatta sizin de bugün alalım mı? Yok alamam herhalde. Ya alırım, hadi gidelim. Arkadaşlar ben geldim ve Asel Hanım da yanımda. Merhaba. Çekim yasak değil değil mi? Yok yok. Böyle hayvanlarımız burada. Bir şey diyeceğim, bu eşyalar bizim değil. Hayvanlarımız uslu durursa diye böyle oyuncaklar veriyoruz. Ve yatak falan. Sizin hayvanlarınız da çok uslu durduğu için size verdim. Bir de size şunu ve bunu vermek zorundayım. Bir de bunu. Peki neden? Bir de şunu vereceğim. Bir de bunu vereceğim. Bakın şöyle bir şey çıkıyor içinden. Bunları içirin işte. Tamam içirin. Dur şu kutunun içine vereceğim. Tamam şimdi bunları içine koyuyorum hepsini. Yastığı da koyuyorum.
Siz bunu alın. Sadece bu burada duruyor. Ben yukarı çıkıp bir şeyler alabilirim. Tamam. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Toca Boca'ya artık böyle hayvan tasması da gelsin ya. Çok istiyorum hayvan tasması ama yok işte. Hı. Şöyle köpek mamasından iki tane alıyorum. Tamam.
Şimdi içeri girelim.
Ay burada şu kedi şeyleri varmış da gerek yok. Bizim evde vardı. <laughs> Böyle resim çekelim. Şöyle ikisi beraber. Siz şeyinizi seçin. Tamam. Arkadaşlar bakın çektik. Çok güzel çizdiler. Ama şey olmuyor. Neyse. İsterseniz sizi bunu eve yönetebilirim. Şey yok. Benim şeylerim var ya. Burada tanıdığım kişiler var ya. Burada yardımcı var mıydı ya? Vardı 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 ama çağırıyorum. Gelin. Buyurun. Yani şunu tutarsan memnun olurum. Şunu tutmanın gerek yok da bunu da tutsun. Tamam efendim. Siz eve gidince beni çağırın. Geliyorum ben. Tamam ben buralara da bakacağım. Ay bunu da alacağım. Çok güzel. <laughs> Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz yani bu kadar. Çünkü ben burada uzun bir süre çıkamayacağım. Neyse. Görüşürüz.